Videomuzda akıllı iklimlendirme sistemini tanıtacağız. İlk önce şöyle düğmemizi basılı tutup bir başlatalım. Şöyle. Daha sonra cihaz ekle diyoruz.
Hızlı eşleştirme.
Bir cihaz ekle diyoruz. Şöyle cihaz aranıyor diyor. Hepsi mavi olduktan sonra devreye girecek hocam. Tekrar bir basalım şöyle. Evet, ışık yandı, yanıp söndü şimdi. Tek tek hepsi mavi olunca. Evet. Şimdi bitti diyoruz. Evet, şöyle. Şu hocam nem ve sıcaklık ölçer malzememizi elimize alıp şu an değiştiğini görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim hocam.
Yapıyorsun bu sporu be.